Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Microsoft Word belgesiyle profesyonel olarak C V nasıl hazırlayabiliriz bunu göstereceğim. Özel sektör, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlar olsun C V lazım olduğu zaman kimseye ihtiyaç duymadan göstereceğim yöntemle hazırla, hazırlayarak ilgili kurum ve kuruluşlara verebilirsiniz. Bunun için bilgisayarınızda Office uygulamasının kurulu olması gerekir. Bir tane Word dosyası açalım. Videoyu çektiğim an itibariyle bu işlemleri Office iki bin yirmi bir sürümünde gerçekleştiriyorum. İnternet üzerinde C V aramıza gerek kalmadan kendi C V'lerinizi profesyonel bir şekilde oluşturarak hazırlayabilirsiniz. Bunun için dosya menüsüne tıklayalım. Buradan yeni diyelim. Bu kısımda iş, kartlar, el ilanları, mektuplar, eğitim, özgeçmiş ve kapak mektupları, tatil ve benzeri onlarca hazır şablon yer alacaktır. Bazı eski modellerde ise şu şekilde ulaşabiliriz. Çalışan kişi iseniz örneğin burada iş şablonlarına tıklayarak onlarca şablona ulaşabilirsiniz. Onlarca ücretsiz şablon yer alacaktır. Örneğin öğrenci veya öğretmen iseniz eğitime tıklayarak şablonlara ulaşabilirsiniz. C V vermek istiyorsanız özgeçmiş ve kapak mektuplarına tıklayalım. Şablonların hangisi hoşunuza gidiyorsa tek tek bakıp açalım. Nasıl açabiliriz? Üzerine tıklayalım. Çift tıkladığımız zaman açılacaktır. Hazır şablonumuz açıldı. Burada gerekli düzenlemeleri yapmamız gerekir. Örneğin resmi değiştirmemiz gerekir. İlgili alanları doldurmamız gerekir. Resmi nasıl değiştirebiliriz? Bu şekilde yapabiliriz. Öncelikle resmimizi seçelim ve bu resmi silelim. Seçip delete tuşuna bastığımız zaman silinecektir. Bu kısma kendi resmimizi ekleyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Resmimizi sürükleyip bu kısma bırakalım. Resmimizi taşımaya izin vermiyor. Gördüğünüz gibi sağa sola taşımaya izin vermiyor. Taşımaya izin vermek için resmimiz seçiliyken resim biçimine gelelim. Metni kaydır. Metnin arkasına veya önüne seçebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi gördüğünüz gibi dilediğiniz konuma taşıyabilir, taşıyabiliriz. Resminizin boyutunu küçültmek için ise kenarlardan sürükleyebilirsiniz. Bunu yuvarlak yapmak için ise yine resim biçiminden bu seçeneklere gelelim. Dilediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Burada size kalmış. Resim kenarlığı ve resim efektleri vermek istiyorsanız bu kısımdan yapabilirsiniz. İkinci yöntem ise bu taşıma işlemini yapabilmek için düzen menüsü. Buradan metni kaydır dediğimizden metnin arkasına veya önüne bu kısımdan da yapabiliriz. Yine resim biçimine gelelim. Çok eski sürüm kullanıyorsanız biçim menüsü de yazabilir.
Gölge efekti vermek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Resmimizi düzenledikten sonra gerekli bilgileri girmemiz gerekir. Deneyimler kısmına çalıştığınız kurum ve kuruluşları girmeniz gerekir. Deneyimleriniz birden fazla ise burada üç tane seçenek koymuş. Bunu nasıl çoğaltabiliriz? Örneğin bunu seçip kopyalamaya kalktığımız zaman bu kısma yapıştırmaya izin vermeyecek. Sadece kendi eklediğimiz alanı kopyala, kopyalayıp yapıştırabiliriz. Örneğin üzerine sağ tıklayalım. Yapıştırmak için Enter tuşu Enter tuşuna basıp alt sekmeye inelim ve bu kısma bu şekilde çoğaltma yapabiliriz. Bunlar birer örnektir. Bunu belirteyim. Gerçek bilgiler değildir. Aynı şekilde iletişim, liderlik, referanslarda doldurmanız gerekir. Tek sayfaya sığmıyorsa ikinci sayfaya nasıl geçiş yapabiliriz? Bunu da göstereyim. Bu simgeye tıkladığımız zaman hepsi seçili hale gelecektir. Üzerine sağ tıklayalım, kopyala. Bu kısma yapıştırabiliriz. Burada resmin olması gerekmez ikinci sayfada. Resmi silebiliriz. Şu kısımda silmek istiyorsanız aynı veriler yer almasın diye seçiliyken klavyeden del tuşuna bas, delete tuşuna bastığımız zaman silinecektir. Aynı şekilde bu kısma dilediğiniz verileri ekleyebilirsiniz. Kamu kurum ve kuruluşlar olsun, şirketler olsun bu şekilde profesyonel şekilde C V hazırlayabilirsiniz. Burada onlarca seçenek yer almaktadır. Tekrardan dosya menüsüne gelelim. Yeni diyelim. Diğer seçenekleri de deneyebilirsiniz. Ben bu taslağı seçtim diye aynı taslağı kullanmak zorunda değilsiniz. Bu kısımda onlarca C V örneği yer almaktadır. Oluştur diyelim. Buradaki yapmanız gereken Buradaki yazıları silip kendi verilerinizi eklemeniz gerekir. Bu kısımda alt veri olmuş. Üzerinde bir kez tıkladığınız zaman örneğin gelmiyor. Çift tıklamanız gerekir. Bu kısma e-posta adresiniz, Twitter adresiniz, telefon, LinkedIn ve benzeri bilgileri girebilirsiniz. Yine aynı şekilde seçiliyken ikinci sayfaya kopyalamak istiyorsanız ikinci sayfaya geçebilirsiniz. İkinci sayfa ise ekle, boş sayfa diyerek ekleme işlemini yapabilirsiniz. Klavyeden daha sonra kontrol V tuşuyla yapıştırma işlemini yapabilirsiniz. Şu kısımda bozulmalar oldu ama bunu silebilirsiniz, alt ve üst veriyi. Seçiliyken yine klavyeden Del tuşuna bastığımız zaman silinecektir. Şu şekilde daha düzenli bir şekilde gözükecektir. Peki bu hazırladığımız C V'ler nasıl kaydedebiliriz? Dosya menüsü, kaydet diyelim. Kaydetmek istediğiniz konumu seçin. Bu kısımdan çıktısını alarak yazıcıdan veya mail yoluyla gönderme işlemini yapabilirsiniz. Eğer siz tablo ile C V oluşturmak istiyorsanız daha önce tablo, resimli tablo nasıl oluşturulur görsel hazırlamıştım, linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videodan faydalanarak tablolu C V'ler oluşturabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda C V nasıl oluşturabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.